Fenerbahçe Beko Paris eşleşmesiyle başlayalım. Açıkçası zor bir eşleşme olacağını biliyoruz. Biliyorduk e, seri öncesi de. Ve nitekim de ilk maç öyle oldu. Rakip e, zorluk çıkarttı. Çok zor şutları soktular. Bir türlü hani herkesin ortak görüşü e, bu takım hiç pes etmiyor. Paris hiç pes etmiyor. Ama ikinci maçta Fenerbahçe Beko ki e, pes ettirdi.
Pes ettirdi.
İlk yarıdan zaten fişi çekti, rakibin fişini çekti ve e, ikinci yarıda artık maçta e, çok rölantide geçti diyebiliriz. Nasıl yorumlarsın Fenerbahçe Beko'nun iki maçlık performansını, bireysel performanslara da bakacağız ama çok daha e, çeşitliliğimizin olduğu bir e, kadromuz var Paris'e göre. Yani bir oyuncu, iki üç oyuncu bu kadroyu, e, bu organizasyonu eleyemez diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Tabii basketbol bu.
Paris güzel bir tat bıraktı diyoruz hep bu sezon. iki bin yirmi beş denildiği zaman da bir Euroleague şampiyonu akıllarda kalır ama o sezon bir de Paris vardı diye hep söyletir ama bu seri öncesi şunu da söyledik. Enerjisinin bu seride ne kadar yeteceğini e, bilmiyoruz. Daha doğrusu yetmeyeceğini düşünüyoruz dedik. İkinci maçı itibariyle o enerji düşmeye başladı ama yine de Paris'te e, en azından bir tane bir maç almaya çalışacak. Üçüncü maçı almaya çalışacaktır. Fakat senin de söylediğin gibi çeşitlilik konusu. Fenerbahçe Beko'nun yetenek skalasının genişliği, yani Guduric oyunda çıkıyor, Wade Baldwin hadi ben oynayacağım diyor. Wade Baldwin çıkıyor, Eric McCollum tamam ipleri ben alırım diyor. Eric McCollum da değilse top, Nigel Hayes Davis var. Nigel Hayes Davis diyor ki tamam ben e, ağırlığımı koyarım diyor. Onu bırakın Tarık Biberovic e, gibi potansiyel var.
İkinci maç takımın en skoreri Tarık.
İlk kez yirmi sayıyı geçmiş kariyerinde. O kendisi de mesela şöyle bir açıklama yapıyor. E, yani bu benim için aslında sevindirici bir şey değil ilk kez yirmi sayıyı geçmem. Bu e, üzüntü veren bir durum.
Daha önce yapmam gereken bir şeydi diyor.
Yapmam gereken bir şeydi diyor. E, o da devrede. beş numaralarınız biraz daha en azından rahatlıyor bu şekilde. Bonzie Colson da bence yok saymamak lazım. Devon Hall'u yok saymamak lazım. Yani say say bitmiyor şu an Fenerbahçe Beko'nun.
İlk maçın sonunda McCollum sorumlu kaldı.
Takım kimyası bir de çok yüksek seviyede.
E, skor üretti.
Jasikevicius da uyuşmuş vaziyette. Ee, şimdi ilk maçta tabii ki bir acı çektirecekti Paris. Çünkü yaklaşık bir buçuk aylık, hatta bir aylık süreçte değil mi? Nisan'ın e, sonuna geldik. Bir buçuk aylık e, süreçte Mart'ın başı, Mart'ın sonu ve Nisan'ın e, üçüncü haftasıyla birlikte dört maç oynadınız Paris'le. Yani bir buçuk aylık süreçte dört maçlık bir deneyiminiz var artık. E, ilk maçta onun yansımaları oldu ama ikinci maçta Fenerbahçe Beko dedi ki tamam bir dur bakalım. Yani orası benim evim. Hani ben burada e, ne istersem o olur'a getirdi. İlk yarı altmış bir sayıydı ikinci maçın. İkinci yarı yirmi sekiz sayı ama bu da önemli değil diyor Jasikevicius. Evet, bence de önemli değil. Çünkü playoff'ta bir sıfır olsun bizim olsundur Her zaman bir maç kazanmaktır önemli olan. Sayı farkı durumu önemli değil. E, Paris'in de attığı sayı o kadar aman aman yüksek değildi zaten.
yetmiş iki.
E, yok ikinci yarı için söylüyorum. Hı hı. Onlar da düşük sayıda kaldılar ikinci yarıda. Hani biraz Paris Fenerbahçe Beko'yu aşağıya, aşağıya çekmiş gibi.
otuz dört sayı. İkinci yarı Paris.
İlk yarı kaç sayı?
otuz sekiz.
otuz sekiz daha az atmış e, ilk yarıya göre. E, yine bir frenlenmiş ama Fenerbahçe Beko'nun tabii burada e, altmış bire yirmi sekiz olması bir tık orada soru işareti ama Jasikevicius önemsemiyor bunu. Şimdi ipler tamamen Fenerbahçe Beko'nun elinde. Orada e, bir maç kazandı mı iş bitecek. E, üç sıfırla da süpürebilir. üç bir de bitebilir. Ama e, dediğimiz gibi Paris'in daha böyle bir en azından bu sezonu unutulmaz kılmak için bir maç almaya çalışacağı aşikar. Ya belki seriyi buraya kadar taşımak isteyecek. Daha da tempoyu arttıracaklar. Daha da yüksek enerjiyle oynamaya çalışacaklar. Seyirciyi de arkasına almaya çalışacak. Fakat e, işte burada Fenerbahçe Beko'nun ağırlığı biraz daha fazla.
Burada tabii sen de bahsettin bireysel performanslardan. Şu da önemli şimdi. Evet bizim için de sayı farkı önemli değil ama rakip için de şimdi geçmiş yıllarda da gördük yani otuz sayılar, kırk sayılar bu tarz playoff maçlarında önemli değil. Dediğin gibi bir sayıda bir galibiyet, otuz sayılık farkla bir galibiyet. Dolayısıyla Paris'te ikinci maçtaki mağlubiyeti çok fazla düşünmeyecektir, önemsemeyecektir. Üçüncü maç kritik olacak.
Oyunlarından taviz vermiyorlar.
Onlar zaten yaptıkları belli.
Bir kere oyunlarından taviz vermiyorlar.
Bunu bozmayacaklar.
Hiç bozmuyorlar. Yani yine gelecekler. E, hücum süresinde yirmi saniye varken ilk üçlüyü atacaklar.
İlk topu atacak.
Yine T J Shorts çok hızlı getirecek topu. Ee, yine diğer oyuncular dış şuta bağımlı oynayacaklar. Bunda bir beis yok. Önemli olan Fenerbahçe Beko'nun burada e, nasıl oynadığı, nasıl oynayacağı. Yani kontrol tamamen elinizde artık yani. Jasikevicius için de aynı şeyi söylüyoruz. Kontrol tamamen elinde. E, Splitter'ın bir nevi zihnine girmiş vaziyette Jasikevicius. Yani Splitter kendi oyunundan evet taviz vermeyecek ama biraz Fenerbahçe Beko'ya karşı da bir şeyler yapmaya çalışacak.
Jasikevicius da şunu diyor herhalde. E, sen böyle oynuyorsan, siz böyle oynuyorsanız biz de oynarız. Yani biz de oynayabiliyoruz. İşte Hayes atar, Sertaç'ın şutu var.
Ve yani
Zaten hani uzunlardan da skor katkısı buluyor Fenerbahçe Beko. İşte bir maç Tarık çıkıyor, McCollum maçın sonunu oynuyor. Yani belli periyotları da, belli dönemleri de Fenerbahçe Beko'da oynayacak çok yetenekli isimler var. Devon Hall,
bunlarla en kritik isim kim biliyor musun? Ha, ee, şey, Wade Baldwin.
Baldwin, Baldwin.
Wade Baldwin için bence kariyer noktasında, Euroleague kariyeri noktasında, yani altı yedi senelik kariyeri olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bence en dönüm noktası.
Final Four'u yok diye hatırlıyorum.
Yok diye, ben de yok diye hatırlıyorum. Yani işte e, bir Bayern'le Milano serisi yaklaştı. Maccabi ile işte geçen sene e, oynadığı yaklaştı, olmadı.
Geçen yıl olmadı.
Bu sene o sene olabilir birçok kişi için. Başta Jasikevicius. Bu sene o sene mi?
Wade Baldwin bu sene o sene mi? Nigel Hayes Davis geçen hafta konuştuk ya, M V P olamadı, belki ilk beşe seçildi ama belki M V P'lik yolunda gidecek bir durum. Yani birçok oyuncu için, e, Tarık Biberovic için bile bu sene önemli. N B A'ye e, göz kırpan bir oyuncudan bahsediyoruz burada. Fenerbahçe Beko için şöyle bir ekleme yapayım. Şimdi dedin ya hani biraz e, isterse tempoyu artırır. Bak ikinci maçın son bölümünde Wade Baldwin'in özellikle sazı eline alması, birebirleri oynaması ve e, çok rahat oynaması özgüvenin de çok yüksek olduğunu gösteriyor. Yani e, Wade Baldwin açısından da. Takım çünkü ona güveni veriyor. E, Fenerbahçe'de, Fenerbahçe Beko'da motto açıkçası yetenek skalasının genişliği, takım olma Paris'e çok çok ağır basıyor. Yani Final Four yolunda e, ben zaten hani hep söylüyorum Fenerbahçe Beko en büyük aday ama şu an e, bu seriler içinde e, en bence rahat aday Fenerbahçe Beko. E, seri buraya dönse bile bence Ataşehir'de <laughs> zaten onu e, bertaraf edecektir bir şekilde ama döneceğini de zannetmiyorum.
Bu kadro, yani Paris'in bu kadrosu da beşinci maçı kolay kolay çıkaramaz.
Kaldıracağını düşünmüyorum.
İkinci maçı zor çıkardılar.
Dördüncü maçı da kaldırmazlar.
Dördüncü maçı da belki çıkaramayacaklar ama dediğin gibi üçüncü maç oldukça önemli. E, çarşamba günü oynanacak karşılaşma. Şimdi yüzdelere bakıyorum. İkinci maç e, yüzdeli üç sayı attı. Üçlük attık. Üç sayı attı Fenerbahçe Beko. E, bu da önemliydi. Yani switch savunmasına, adam değişme savunmasına birebirler üzerinden az önce bahsettiğimiz gibi kısalar. Tarık olsun, işte Guduric olsun şu anda da görüntüye geliyor. E, birebir de e, Fenerbahçeli oyuncuları tutmaları çok zor Paris'te oyuncuların. Tabii onlarda da öne çıkan performanslar vardı. Özellikle ilk maç Hifi'nin performansı.
Ya Hifi zaten hani e,
Yani olur olmadık şutları attı ama işte o bir maç girer, iki maç girmez.
oyun tarzı o işte, onu söylüyorum. Ha, dördüncü maçta, üçüncü maçta pardon, çemberin çapı olur on metre. Ne, ne atsa girer.
Her attıkları girer.
O ayrı bir şey. Yani e, bir de Paris'te kendi evinde oynuyorsun. Artık seriyi de uzatmak istiyorsun.
Tyson Ward da mesela iki maçı da fena oynamadı Tyson Ward.
E, Tyson Ward öyle. E, Battara bile kenardan geliyor, aldığı an gönderiyor. Yani bir de bu arada dikkatimi çeken biraz Jasikevicius dedim ya biraz zihnine girmiş vaziyette diye. O kadro kimyasına göre de baktığın zaman şimdi Kevarrius Hayes var bir tek. Tam beş numara diyebileceğin. Geri kalan her hepsi yani o son dönemlerin modası, şimdi ben de o hadde tabiri kullanayım. Small ball dedikleri kısa beşlerle oynama. Ee, hani böyle size'ı bir beş numara ile oynamama ki yok zaten Paris'te öyle bir kalıplı isim yok. Ee, ya karşılık Fenerbahçe Beko'nun o opsiyonu da var.
Orada da Dechampierre'i devreye soktu mesela Jasikevicius.
Mesela bazı maçlar hiç oynatmıyor, bazı maçlarda gel senden yani pragmatizmin de biraz pragmatizmin de biraz geliştirmiş vaziyette.
Yani on dört on beş dakika süre almış ikinci maç. Mesela Melli'yi ilk çeyrek, e, yanlış hatırlamıyorsam ilk çeyrekte hiç sahaya e, sürmedi. İkinci maçta.
Çok ekonomik kullanıyor uzunları.
Ki Melli'nin de hem yaşı var hem de ayaklar belki biraz daha ağır denilebilir. Yani diğer uzunlara göre veya rakibe göre.
E Sertaç da otuz dört artık.
Tabii Sertaç da öyle bir sakatlık yaşadı gerçi. İkinci maçta. Ee, şimdi Melli'nin süresine bakacağım. Melli on beş dakika. Yani aslında süreleri de iyi bölüştürdü ikinci maçta. yirmi beş dakika en fazla süre alan Nigel Hayes.
İşte Bango vesaire de mesela evet gelmedi ama yani gerek yok.
Nigel Hayes üstü yok. Bango'dan katkı gelmedi tabii. Normal. Gerek yok.
Ee, ama,
Zaten on bir oyuncudan katkı alıyor dediğin gibi rotasyonda.
evet yani gerek yok. Bir şekilde alıyor.
Bango on ikinci adam.
Bir şekilde alıyor. Hayes, Nigel Hayes, Bonzie Colson, işte e, Dyshawn Pierre, bunlar üç buçuk numara adamlar. Yani dörde de kayabiliyor, beşte tutabiliyor, kısa da savunabiliyor. Yani Fenerbahçe Beko'nun Paris'e karşı bu silahı da var. Bu silahı da kullandı. Hani ben sadece kendi oyunumu oynarım kafası da yok Fenerbahçe Beko'da.
Savunmada da adam değiştik.
Adam rahat değişebildi.
Onu da değişebiliyoruz.
Ee, tekrar özetleyelim. T J Short zaten burada hı hı.
Biraz onu konuşalım dilersen.
en e, mikrodalga adam zaten. Yani artık.
on üçte beş iki sayı ikinci maçta.
Hı hı.
Ee, yüzdeleri de çok iyi değil.
Zaten müthiş bir şut yeteneği olan bir isim değil. Ona özel oyunlar var. O dirsekten
Özellikle üç sayının gerisinden e, çok etkili değil.
değil. Yani e, o da gününü bulması lazım. Yani işte bir Real Madrid maçı play-in'de acayip bir oyun oynadı orada ama o da gününü bulması lazım ama o gününü buldurtacak e, isimler de yok bizde. Yani hani savunma anlamında da. Devon Hall, Eric McCollum, işte Wade Baldwin, bu adamlar da deli gibi savunma yapıyorlar.
Tabii.
Yani kenarda zaten onu isteyen bir koç var. Sizden en iyisini isteyen koç var. Ee, ama yani Fenerbahçe Beko'da bir belki noksan taraf ne kalır? O gün Fenerbahçe Beko'nun gerçekten e, ki çok üçlük denemesi yapan bir takım. Fener otuzun altında yok neredeyse ki EuroLeague standartları artık o hale gelmiş vaziyette. otuzun altında her iki takım için. Yani altmış tane deneme oluyor bir e, maçta, düşünebiliyor musun? Ne kadar çok üç sayıya e, dayalı bir oyuna döndü.
Pozisyon sayıları da çok arttı. Yani iki sayı, üç sayı fark etmeksizin tempo arttı daha doğrusu.
Evet. E, gitgeller çok. Hücum süresi belki <laughs> ileride düşecek daha fazla. yirmi dörtten yirmiye falan düşecek yani o hale gelmiş vaziyette. E, hızlandı tempo. Bakalım yani Fenerbahçe Beko süpürebilir de ama ben üç bir en kötü biteceğini tahmin ediyorum. E, şu an seriler içinde en favori takım Fenerbahçe Beko.
Son olarak bu seriyi bitirmeden atmosfere de bir e, parantez açalım dilersen, değil mi?
Aa, nefisti. Hele ilk maçın değil mi seremonisi, koreografisi harikaydı yani gerçekten.
İlk maç atmosferi öncesi kesinlikle.
Ataşehir, Ataşehir ruhu.
Jasikevicius da bahsetti zaten. Playoff'larda geçen yılda olduğu gibi iyi bir atmosfer vardı yine. E, taraftar e, bu takıma inanıyor aslında. Bunu görebiliyoruz.
Tabii. Ama o inancı veriyor bu takım. Yani sezon içinde evet inişler çıkışlar oldu. Apertura klasura gibiydi zaten Fenerbahçe Beko'nun. İlk yarısı ve ikinci yarısı bambaşka vaziyetteydi. İşte o Eric McCollum hamlesi, takımın toparlanması, sakatların iyileşmesi vesaire derken e, bir Wilbekin'i mesela Aramıyorsun şu an.
E, McCollum aratmadı şu anda, evet.
Aratmadı, aramıyorsun yani.
Aramıyorsun.
Ah Wilbekin de olsa demiyorsun. Şu takım da gider e, yapar bir şeyler ki yani benim hatta e, diğer taraftan Panathinaikos Efes'te konuşuruz birazdan. E, eşleşme öyle olacak. Yani final adayım şu an Fenerbahçe Beko, e, kim gelirse gelsin.
Sanki iş oraya doğru gidiyor veya girişte biraz hani kısa tuttuk ama birazdan konuşacağız.
Anadolu Efes gelirse başka olur. Panathinaikos gelirse de ben Fenerbahçe Beko'nun özellikle o ikinci maçın rövanşı için sırf, geçen sene rövanşı için sırf Final Four'da yenebileceğini ümit ediyorum.
Doğru.